Herkese merhabalar. Çift Spiker'e hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Müjdat Muratoğlu ile birlikte yine Sports Q R ekranlarında sizlerle birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. E, tabii ki Sosyal Lig'i konuşacağız Çift Spiker'de. Hem e, geçtiğimiz hafta e, neler yaşandı hem gelecek hafta neler yaşanabilir. Hepsini masaya yatıracağız ve bir klasik onda onla programımızı noktalayacağız. Evet Müjdat, merhaba.
Merhaba Gökhan.
Ee, geçen hafta milli maç arası olduğu için e, transferleri konuşamamıştık. Trabzonspor çok önemli transferler gerçekleştirdi ve e, hem Mendy'yi hem Onuachu'yu hem de Pepe'yi kadrosuna kattı. Ve Trabzonspor bu hafta e, dev maçta da Beşiktaş karşısında çok önemli bir, çok farklı bir galibiyet aldı. Sen neler söylersin? E, Mendy ile mi başlayalım, Pepe ile mi başlayalım yoksa Onuachu ile mi başlayalım?
Bence oynayanlarla başlayalım. Bir kere Batista Mendy Trabzonspor'un sahadaki kimliğine, karakterine en net etki eden futbolcu oldu. Ee, Anje'den geldi. Gerçekten de e, iki bin doğumlu, çok enerjik. E, böyle yani hani Trabzonspor'un oyununu bir noktadan yukarı seviyeye doğrudan çıkarttı sahadaki varlığıyla. Hem sertlik veriyor.
Müthiş de bir şut çekti.
Ee, inanılmaz bir şut. Hani Özkan'ın meşhur Partey direk var ya. Yani gerçekten inanılmaz, ona benzer sertlikte hiç beklenmedik bir anda direğe kırma teşebbüsünde bulundu Mendy. Bunun yanı sıra oyun içerisinde kattığı enerji, dinamizm e, ve hani bu seviyede Trabzonspor'un eksik olan orta saha e, enerjisini tamamıyla sahaya yansıttı Mendy. Çok faydalı bir transfer olacak gibi gözüküyor. Onuachu iki sıfır bir boyunda D bir forvet. Zaten Enis Bardi çok formdaydı. Ona tam istediği topu gönderdi. O da hiç zorlanmadı ama
Bir de e, hani sadece gol bölgelerinde zaten gol istatistikleri inanılmaz. Yani yüz altmış beş gol kaydetmiş üç yüz kırk maçta kulüp kariyerinde.
tabii.
E, iki sıfır bir olması hani sadece tam böyle net e, gol atardan ziyade topu alır, indirir, işte e, sizi atağa yönlendirir, sağa atar, sola atar, topu bekletir.
Tabii.
Yani o yüzden hani dört dörtlük bir santraformuş gibi gözüküyor.
Hücuma yerleşmesine de katkı veriyor dediğin gibi. Yüksek toplarda orada karambolleri de o dokunduğu, indirdiği toplarla yaratabilecek bir isim. Zaten kenarlardan, Visca'dan, Bardi'den, Trezeguet'den, döndüğü zaman hatta Orşic'ten, hatta Pepe'den gelen ortaları da çok rahatlıkla ya asiste ya gole çevirebilir. Bunu ilk maçtan gösterdi. Nicolas Pepe'yi daha izleyemedik. Ama zaten Pepe'yi fiziksel olarak hazır olduğu her an lige damga vuracak bir oyuncu gibi düşünebiliriz. üç tane yeni transfer Trabzonspor'un çehresini değiştirecek gibi gözüküyor ama Batista Mendy büyük bir transfer yaparsa da Trabzonspor'dan sonra büyük bir transfer yaparsa da şaşırmayacağımız türden bir oyuncu. Onuachu zaten hani bir devre oynadı, sonra sakatlandı çıktı ama Batista Mendy sanki on beş yıldır buradaymış gibi, Trabzon'daymış gibi oynadı. Yani Aurelio çok kısa bir süre oynamıştı hatırlarsın Trabzonspor'da, sonra Fenerbahçe'ye transfer olmuştu.
Aurelio'dan bu yana Trabzonspor orta sahasında benim gördüğüm en dinamik, en enerjik, en fark yaratan oyunculardan birisi defansif anlamda. Çok yerinde bir transfer.
Ben de Pepe'den bahsedeyim. Kendisi Premier Lig'de çünkü anlatma fırsatı bulmuştum. Pepe ilk Arsenal'a geldiğinde Lacazette Aubameyang takımın hücum hattındaydı ve e, üçlü hücum hattında sağ çizgide Nicolas Pepe'nin e, oynamasını Arsenal taraftarı çok istemişti. Oynadığı dönemlerde de farkını gerçekten ortaya koyan bir oyuncuydu. Çünkü e, fuleli bir oyuncu. Topu aldı mı eğer günündeyse, eğer o sezon onun sezonuysa onu durdurmak çok kolay değil. Bakalım Nicolas Pepe Trabzonspor neler katacak ama ben iyi bir Pepe'nin de Trabzonspor hücum hattına çok fazla şey katacağını düşünüyorum.
Bence iyi bir Pepe kesinlikle Trabzonspor hücumuna çok bambaşka bir seviyede.
Hem gol atar hem asist yapar Pepe. seksen altı gol kırk dört asist kariyerinde.
Dünya dünya yıldızı bir oyuncu. Bundan yakın geçmişte bahsetmeye gerek yok. seksen milyon euroluk bir yatırımı Arsenal yapmış bir isimden bahsediyoruz. Enis Bardi'nin de altını çizelim ama performans olarak yeni transfer gibi oynuyor Enis Bardi. Harika bir servis yaptı Onuachu'ya. Bu sezon Enis Bardi tüm bu konuştuğumuz oyunculardan bağımsız yepyeni bir transfer gibi. Sanki bu sene o da yeni takıma katılmış gibi çok faydalı oynuyor. Milli takımında da aynı şekilde oynuyor bu arada. Sadece Trabzonspor'da değil. Ben yani Trezeguet, Visca, Bardi, Onuachu, Mendy, Pepe, Trabzonspor ön tarafını transferin bitmesine kısa bir süre kala bir anda hani Orşiç'in sakatlığından falan bahsettik. Çok karamsar yorumlar da yapıldı doğal olarak. Trabzonspor orada aradığı kaliteyi buldu. Bundan sonrası oyuncuların ritim bulmasıyla alakalı.
Evet, şimdi ekrana e, en çok puan alan oyuncuları rica edelim. İşte Kerem Aktürkoğlu listenin en e, tepesinde yirmi puanla. Sonrasında Thiam var. Ardından Novais, Svensson, Niang ve Dituro geliyor.
Kerem Aktürkoğlu zaten milli ara öncesinde de çıkışına başlamıştı.
Liste bu şekilde.
O çıkışı devam ettirdi. İki tane enfes golcü gibi gol vuruşu. Kendini o kadar kısa sürede geliştiriyor ki. Mesela uzaktan şut ekledi repertuarına, asist ekledi geçen sene. Bu sene tek vuruşları ekledi bir golcü gibi. Yani kendini sürekli bu seviyede, bu baskı altında çok yoğun eleştirilere rağmen geliştirebiliyor. Çok özel bir oyuncu Galatasaray için de şu yapıda çok kilit bir rol oynuyor.
Şimdi e, ilk beş haftada en çok puan alan forvetlere, golcülere bir göz atalım.
beş haftanın genel profili yani.
Aynen. Edin Dzeko kırk altı puan, Mauro Icardi kırk iki puan, Cikalleshi otuz sekiz puan, Strandberg otuz altı puan ve Niang da yirmi sekiz puan. Ee, ilk beş hafta sonunda Süper Lig'de en çok puan alan forvetler listesi de bu şekilde. Ee, birinci sırada Edin Dzeko var. İkinci sırada Mauro Icardi. Üçüncü sırada Cikalleshi. Dördüncü sırada Strandberg. Beşinci sırada da Niang.
Yani gerçekten beş oyuncu da çok iyi performans sergiliyor. Edin Dzeko geldiği ilk günden itibaren inanılmaz bir istikrar. Her maç ya gol ya asist. E Mauro Icardi'den zaten bahsetmeye gerek bile yok. O da Her maçta Galatasaray taraftarının sevgilisi oluyor. Strandberg orada çok özel bir oyuncu. Mbaye Niang gelir gelmez e, kalitesini Adana Demirspor'un e, forvet hattında yansıttı. Şimdi Şerif Ndiaye gitti. Balotelli geldi. Orada da Balotelli, Niang, Yusuf Sarı. E, çok heyecan verici bir ön taraf oluştu. Onu da çok merakla bekliyoruz e, gelecek haftalarda. Yani çok heyecan verici. Ben bu sezon Süper Lig tarihinin en heyecan verici sezonu olduğunu düşünüyorum.
Evet, geçen hafta yani milli maç arası öncesinde oynanan Süper Lig haftasında hangi puanı aldık? Kadro puanı altmış dokuz, kaptan artı kadro güncelleme seksen iki. En çok puan alan futbolcu Kerem Aktürkoğlu ki zaten haftanın da Süper Lig'de, Sosyal Lig'de en çok puan alan oyuncusuydu Kerem Aktürkoğlu. E, Bakasetas yine on puanla en çok puan alan ikinci futbolcu oldu bizim hazırladığımız kadroda. E, şimdi gelecek hafta hangi kadroyu oluşturduk? Bir ekrana getirelim.
altıncı hafta için yani.
E, efsane özelliğimizi kullanarak e, biz iki kadro birlikte oluşturduk. İlk kadro şu anda ekrana geliyor. E, Nita, Koli, Bania, Emirhan, Larsson, Maxim, Bardi, Kerem Demirbay, Dzeko, Buksa ve Abubakar. Teknik direktörde Şumudika.
Burada Buksa'nın performansı Fenerbahçe karşısında çok dikkat çekiciydi. Bu sezona damga vurabilecek bir potansiyel olduğunu gösterdi.
Evet, kadro birin e, toplam bütçesi seksen üç nokta yetmiş beş milyon euro. Kadro ikiye geçelim. Uğurcan kalede, Ömer, Semih, Benkovic, Yusuf Sarı, Jetson, Szymanski, Kerem Aktürkoğlu, Lazanya, Draguş, Icardi ve teknik direktör Nuri Şahin. Toplam bütçe seksen beş nokta yetmiş beş milyon euro.
Burada da orta sahada özellikle yıldızlara ağırlık verdi. Kalede Uğurcan var. Ön tarafta Draguş.
Bu hafta kadrolara en çok çalışan kişi Müjdat Muratoğlu'ydu.
Biraz gurme seçimlerde yaptık. E, sürpriz performans adaylarını da belirledik. Tabii ki herkesin kadrosu kendi e, tercihlerine göre oluşabiliyor. Biz bu şekilde belirledik. Bakalım neler olacak.
Evet, sıra geldi bir çift spiker sosyal lig klasiğine. onda onla devam ediyoruz. Müjdat, hazır mısın?
Hazırım.
Bu hafta başlık stadyumlar.
Oh, en sevdiğim konu.
Evet, Müjdat'ın en sevdiği konu. Galatasaray Süper Kupayı hangi stadyumda kazanmıştır? A. Celtic Park, B. Parken Stadyumu, C. Torino Olimpiyat, D. ikinci Louis Stadyumu.
Tabii Parken'de UEFA Kupası'nı kazanmıştı Galatasaray. Sonrasında da e, iki bin yılında Monaco'da zaten o dönem oynanıyordu Süper Kupa finalleri.
O sene hep Monaco'da oynanıyordu o dönem.
Ya şöyle e, belirli bir yıla kadar, yanılmıyorsam iki bin üçe kadar, iki binin ortasına kadar hep ikinci Louis'de oynanıyordu.
Değil mi? Evet. Sonra değişti.
Sonra e, her sene başka bir statta.
Değişti. Evet.
Dolayısıyla Galatasaray Süper Kupayı Jardel'in altın golüyle e, ikinci Louis'de kaldırmıştı.
UEFA kriterlerine göre stadyumların oyun alanı ne kadardır? yüz ona seksen, doksana altmış, yüze elli, yüz beşe altmış sekiz. Bunu da ben cevaplayayım. Ee, yüz beşe altmış sekiz.
Bunu ben bunu ben bilemezdim. Gökhan böyle teknik konulara daha hakim.
Yok yok, bilirdin ya. Böyle şıklara baktığında derdin yani yüz beşe altmış sekiz diye. Evet, e, Çift Spiker'in bu haftalıkta sonuna geliyoruz. Sevgili izleyiciler, e, tekrar birlikte olacağız gelecek hafta. Lütfen bizi takip etmeye ve sosyallik oynamaya devam edin. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşça kalın.